Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival bölüm 4'ü yapacağız. Ama bana göre tekrar yapacağız arkadaşlar. Çünkü ben önceden çekmiştim. Yani bir hata oluştu. YouTube'da iki tane yüklendi. İki tane yüklendiği için birisini silmek istedim. Diğerini de silmiş oldum. O yüzden de biraz hatalı oldu. O yüzden tekrar çekiyorum ben. O yüzden biraz sıkıntı oluştuğu için öyle oldu işte. Bu bölümde başka bir şey yapacağız. Ama ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bakın şimdi ben şey yapmayı planlıyorum. Ne? Bir örümcek bulacağız. Ondan sonra onu keseceğiz. Sopa bizde zaten var. Sopa var bizde. Bir de o iple birleştirince şey yapacağız. Adı neydi? Olta yapacağız ve çok büyük, çok güzel bir şeyimiz olacak. Gerçekten muhteşem bir şey olacak arkadaşlar. Ben şimdi kılıcımı alacağım. Nerede kılıcım? Tamam. Eğer çıkabilirse. Şimdi gidiyorum. İlk önce ama şöyle hileler açacağım. Maalesef ki. Bir dakika, global açtım. Oyundan şöyle hileler açıkmış. Envanterimizi koruyalım. Ondan sonra şuraya bir checkpoint çekelim. Ondan sonra gidelim. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Akşam oluyor. Şimdi çıkar örümcekler. Yemek de aldık yanımıza, bayağı güzel. Şöyle hızlı bir şekilde yüzelim ve gidelim bu köyden. Geri geleceğiz. Öldüğümüzde zaten eşyalarımız gitmeyecek. Envanteri koruyoruz. Biraz yemek yiyelim. Şimdi şöyle yürüyelim biraz, bakalım bakalım bakalım. Şu anda hiçbir mob çıkmadı. <gasps> Anam bana geliyorlar. Bana gelmeyin. Selam. Abi creeper da başıma geldi ya. Abi cadı da var. Kaç kaç kaç. Abi her yerde creeper var. Bu ne ya? <gasps> Örümcek. Örümcek örümcek. Örümcek miydi? Yokmuş. Ya. Bir dakika, orada örümcek gördüm. Değil mi? Şimdi köye bazı zombiler gelecektir.
Git git git. Bam bam. Darabam barım. Nasıl çıkmadı? Ya bir git sen ya. Allah Allah. Örümcek gelsene. Bıktım ya. Çok kötü oldu. Örümcek yok. Başka birisi. Şimdi bir yatın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim çünkü bayağı birisi yani Vodafone çaldı. Annem de sordu kim o diye. Kapatmak zorunda kaldım. Şimdi Allah ödüm koptu. Git git git. Ay ya maden. Can öl. Zombi kuruları çok kötü ya. Ok çıktı maalesef. Bir git. Tamamdır. 4 dakikamız geçmiş bile. Ne ara geçmiş. Şimdi örümcek bulalım şimdi. Ama ilk önce bir yemek yiyelim. Acıkmışız. Tamam. Şimdi örümcek bulalım. Köyde örümcek var mı? Çok güzel olur ya. Olsun. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şöyle bir bakınalım. Yokmuş ki. Bayağı hiç yok yani. Hiç yok. Bunları sandığa bir koyalım. Ha, şuradaydı evim. Unutmuşum. Pardon. <laughs> Şöyle. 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 Bunu ver. Şöyle koy. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atın, abone olun ve yorum yazmayı asla unutmayın arkadaşlar. Ve sizi veda etmekle görüşürüz. Bay bay.